ABD Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff Tel Aviv'e gitti. Witkoff, Gazze'deki kalıcı ateşkeste Türkiye'nin rolünün belirleyici olduğunu söyledi. Witkoff, Türkiye'nin barış çabalarına verdiği destek için de teşekkür etti. Witkoff, katil Netanyahu için de övgü dolu sözler söylediği anda İsrailliler tepki gösterdi.
People coming in. You know that, Glenn, right? It's
Hamas ve soykırımcı İsrail, ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazze planını kabul etti. Mısır'da süren müzakerelerde ateşkes konusunda anlaşma imzalanmasının ardından Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, İsrail'in başkenti Tel Aviv'e gitti. Gazze'de varılan anlaşmaya dair konuşan Witkoff, gösterdikleri çabalardan ötürü Türkiye, Katar ve Mısır liderlerine teşekkür etti.
Including President Erdogan from Turkey, including Sheikh Mohammed from Qatar, including the Emir, including President Sisi, all of whom played a critical and an integral role in this peace deal. I say thank you.
Witkoff, Başkan Trump, Orta Doğu'da barışın imkansız olmadığını ispatladı diye konuştu. Tel Aviv'de meydanda konuşan Witkoff'un İsrail Başbakanı katil Netanyahu'dan bahsetmesinin ardından dinleyiciler Netanyahu karşıtı sloganlar attı.